Bence üst.
Hızlı oyunumuzu.
Üst deneyim ben.
Hızlı üst oynayalım.
Bence bekleyelim bak. Adamlar açtı hızlı oyunumuzu.
Tamam abi üst oynayalım.
Tamam.
Yerleşince söyle, bomba atacağım. Mira gitsen sen de.
Öldü üst bir.
Helal lan sana, bekle.
Giriyorum direkt giriyorum. Girdim.
Direkt gir.
Merdiven var.
Arka.
Trabzon var.
Merdiven ama bak üst gel artık. Merdiven.
Trabzon'a bir bomba atıyorum. Bir de sis atıyorum.
A oynasana.
Geldim Mira, geldim.
A girmiş abi PSM.
Yo nerede?
Son.
Vurdum. B oyuncusu. B5 varmış, patlattı.
Bomba kuruldu.
Yok lan info tuttum öyle.
Trabzon dikkat et sen. PSM dikkat. Trabzon bak. Trabzon gel.
Trabzon.
Helal lan.
Helal.
O aile o arka.
Abi bak A girdim diye söylemedin ha.
Oğlum oyuna çok drop diyor.
Ben uzundan
Yavaş mı?
A gireyim mi?
tekrar gidiyorum.
Uzun oynasan sen PSM yine. Uzun açılıyorlar.
Girmiyor lan.
Tamam aynen.
Tamam yavaş oynayalım.
Bekle, girme ama girme bak. Bizsiz girme, tamam.
Yok girmedim yok. Tamam. Tamam bekliyorum şu an.
Yerleşin, konum alın. Az önce kaç bakıyordu?
Üst tek bakıyordu.
Tamam.
Uzun. Uzun açılmış. Uzun geliyor haberiniz olsun.
Açılıyor mu? Tamam. Üste yerleşin abi.
Gir dediğin zaman gireceğiz ha.
Geri döndü galiba abi. Bilmiyorum ama tam.
C5 varmış ya.
Üf ya.
Ha.
Oğlum giriyoruz desenize.
Gireceğiz diye bir şey demedik ki.
Girmedik ki.
Ha?
Tam kafadan.
Artık öl ya. Vallahi.
<laughs>
Abi benim dual alsana ha.
B oyuncusu bu sana uçuyor.
Aynen 4 alsak çok iyi olur abi. <laughs> Harbi. Ay oraya pusmuş gene.
Bir elde alalım.
Araşalım mı?
Aynen bir el ya.
Ne diyorsun?
Adil bence üstü rushlayalım.
Görev başarılı.
Adamın üstü çok zayıf.
Uzun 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 dur.
Önden gir uzuna. Uzuna gir direkt. Açık.
Açıldı açıldı. C5 attı.
C5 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 döşedi.
C5 attı. C5.
C5 var ha.
Üst oturdu bombaya. Gelsene.
Patlattım C5'i.
Abi arkanda.
Güzel. Mid öldü.
Helal.
Gel alt girelim. Alt girelim gel gel gel.
Girin üste girseniz abi.
Gir lan gir.
Alt girdim.
Çok yavaşsınız.
Orta var. Kurulum. Helal.
Helal.
Mid var.
Trabzan. Tabut tabut pardon tabut.
Arkamız geldi ha.
Trabzan gelecek biri.
Trabzon dikkat et. Atla lan.
Üstte. Helal.
Öldü.
Son. B oyuncusu.
Lan orta.
Mid geldi.
Orta. B vurdun mu lan?
Üste lan üste, ne ortası?
Oğlum ortadan üste geldi işte.
Hani
Ortadaymış ya.
Ya ses geliyordu.
Of.
Bomba kuruldu.
Ses geliyordu var ya üstten.
Olsun.
adam gördü.
Gözünü seveyim ya.
Yani sesini bırak, adam gördü. B gitti.
Ben ne bileyim abi ya, üstten ses geliyordu belki üstün var diye.
B üstteyim ben.
Bomba imha edildi.
Yani tabutu al. Mira Trabzan'dasın. VSM üstü alsana. Şey uzun alsana uzun.
Görev başarısız.
Olur. Üstteyim tamam.
Evet işte.
Uzun mu? Tamam. Tamam ben de.
Uzun aynen.
Zaramayın al.
Ama bekleseydim benim soğuk bitseydi öyle atsa.
Şu uzun bizi vurmasın ha.
Nereye girdi?
Gittim ben.
Oğlum o ne lan?
Teksin Murat abi.
Nereye girdi ya?
Hayır.
Ya. Kafayı yiyeceğim arkadaş. Ben açılacağım uzundan ya.
Uzun da geldi.
Bomba kuruldu.
Vallahi Trabzon'dan nasıl geldi? Uzundaydım vallahi.
Biz üstteyiz nasıl gelecek?
Vallahi uzundaydım ben, uzun mayını.
Biz üstteyiz nasıl gelecek?
Nasıl geliyor abi? Nasıl değil?
Hile mi lan?
Uzun.
Görev başarısız.
Abi uzun geldi. İmkansız o ya oradan ya.
Uzun gelmedi, hayır hayır.
Üstten
Abi
Uzun yemin ederim.
gelmesi.
infoyu verin, infoyu verin.
Adam Trabzon geldi diyor.
Uzun uzun pusuyordum ben.
Üste girmesi imkansız.
Tamam üstten gelmesi imkansız yani.
Yemin ederim uzundan geçtiğini.
Bir canım var. Siktir git ya.
Uzundan hayatta geçemez.
Evrenay kaçmış olabilir belki adam.
Yo yo.
<laughs>
Uzun boş.
Bir canım var abi, sen gelsene.
Tamam. Maymun patladı.
Oğlum iki mermi attı, bu ne lan? Üst var iki tane üst var.
Oturdu bombaya. Çık Cumali, çık Cumali. Kaçtı adam. Adam nereye nasıl geliyor oğlum buraya?
Nereye gelmişti o?
Lan B'ye nasıl geçiyor adam ya?
Ciddi misiniz abi siz?
Hile lan hile, adam hile.
Uzundayım ben.
Hile hile.
Abi uzun. Hangisiyle?
Şöyle ya.
İsmi neydi onun?
Bilmiyorum. Kayıttayım Allah'tan görüyorum.
Emok mu ne ismi?
A gidiyor. A üstte var.
Nihat. Nihat tabutta kalsana sen.
İki kişi.
Üst bir. Bıraktım üstü. Bıraktım.
Üst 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 üst.
Mira canım bir. B pustum.
Ortada abi. Sağa sola bak da yine sen.
Bence üstten atlayacak da.
Orta temiz Cuma temiz.
Aynen.
At abi at abi.
Sağında.
Son adam bak. Abi önüne geliyor.
Ya kimdi o B'ye geçen?
Dur dur.
Can süresi az Mira. Kurmasın yeter.
Bence sık durmadan. Durmadan sık oraya.
B gidiyor, B gidiyor. B geçti. Üste çıkmıştı.
Kuramaz, kuramaz, kuramaz.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Hile ki adam.
Arkanda arkanda kaç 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 kaç.
Tamam sus bir dakika dur.
Helal be. Çok güzel.
Hangisi uçuyordu abi be? Yazsana.
Bin aynen hangisi?
Bilmiyorum. Kayıtta ama göreceğim.
Görev başarılı.
Kayıt.
%100 fiş çekiyorlar.
Kahpenin bağlısı.
Fiş fiş. Çekiyorlar.
Bak uzunda duruyorum şu an. Bak uzundayım şu an. Hiç sorun yok. Adam diyor B'den beni arkalıyor ya.
Çekiyorlar ya.
Var o hile, var var. Ben görmüştüm onu.
Kahpenin bağlısı.
Yok, YouTube'dan izliyorum ya bu hileleri.
Bir daha.
Ben üst geçiyorum. A sende.
O nasıl bomba attı lan?
Gel gel gel.
Sana bayılıyorum mu? Sana düşüyorum mu ne?
Ananı oğlum bunda gövde eğimi var.
Cuma bizi vuran, bizi vuran.
Gövde eğimi var bunda.
Gel Trabzon.
Trabzon.
Bomba kuruldu.
İsmi neydi abi onun? Acaba gördünüz mü? Var, hepsi var ya. Ne varsa hep şerefsizler de toplamış sanki. Baksana.
Gövde eğimi var abi bu şey asker karakterli olanda.
Bunlara var ya saplarsak çok güzel olur ya. O kadar zevk alırım ki.
Görev başarısız.
Bir el açalım.
Gel TV veremiyoruz diyor ya.
Oldu canım kaldı.
Canım yok. Alt var, Var. Hile abi ya. Of.
Bir daha abi.
Bomba atıp oturmuyorlar ki. İzliyorlar oğlum adamlar.
Şu abi.
Şaka gibi ya, yemin ediyorum. Önünde abi Fırat abi.
Adam bak çıldıracağım ya. Şuna bak ya.
Bomba kuruldu.
Bu ne
Bunda yok.
Nasıl canı
anasını satayım?
Bunda yok, bunda
gitmiyor?
Yo yo.
yok.
Bunda yok aynen, bu temiz o zaman. Gerçekten temiz o.
Vuramamış.
Görev başarısız.
Şu sana bayılıyorum var ya.
Açıl ya. Açıl açıl.
Ben açılıyorum uzundan ya. Açılın abi.
Bekliyorlar ha Cemil, bekliyorlar, haberin olsun.
Bak şimdi bak şimdi. Önüme bomba attı bak.
Yakınım.
Mayına nerede oturdu lan?
Aa tabut olmasın.
Mira abla bundan şey yapma ya.
Kısa tabut 2.
Aa tabut.
Öldü
Muhatap olma, muhatap olma. Bırak, muhatap olma.
Girseniz abi, gir, ikisi de kısada, ikisi de kısada. Helal, o da orada kısadaydı. Helal, işte bu kadar. Ya bunlar el vermeyelim vallahi. 5 çaracağız 8.
Allah'tan kayıttayım ben.
Berabere bitecek.
Görev başarılı.
Ben de aldım ya bir tanesinin kaydını.
Aa. Bunlar onlar evet.
Öldü.
Helal olsun.
Bak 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 bak.
Uzun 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 uzun.
Kask koruması.
Canı çok az uzun.
Ha sen var ya sen.
Sağda sağda sağda, aynen sağda. Aynen orada. Helal, çok güzel. Helal be.
Sen nesin ya?
Görev başarılı.
Bence kapattılar.
Yok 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 yok. Kapatmadı. Duvardan elim koyuyor, üstte bekliyor.
Oha uzuna gelmiş.
Aslı iki cam açsana.
Lan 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 uzuna gelmiş abi, geçtik.
Açık açık izliyorum izliyorum.
2 dakikada uzun geldi ya. Ben uzuna gelmeden uzuna yetiştim.
Siyahlı o.
Bomba bir tane daha.
Yok ki. Taramayın var.
Mine'ıma oturdu o benim ha. Mine'ıma.
Bekle bekle, duvardan aim koymuş bekliyor, bizi görüyor.
Nerede? Üç var abi. Bak görüyor musun? Köpek gibi.
Lan iyi değil o.
Oha.
Buradaki öldü.
Uzundadır büyük ihtimal.
Basede ya, basede %100 basede.
Evet çok güzel.
Ya bunlara söveceğim var ya.
Görev başarılı.
Üste çık abi, üste çık abi, üste çık Ferhat abi.
Üç bomba geldi.
Ya aldı işte, al al.
Ya iki abi aldı.
Bir tek al.
Tamam.
Abi adam duvar içinden smoke atıyor.
SMS var.
3-2.
Lan gitti bomba atıyor ya.
3-2 vardı.
2 var kısa karşısında, 2 üstte.
Girdi abi hele. Şöyle.
Bak hayır hayır, oraya bak abi, bir tane sniper var abi, gövde
Sniper var. Oğlum kaç bomba atıyor bu?
Hile abi işte. Orayı sakın gösterme abi, adam sniper.
Abi öyle sıkma.
Lan yok yok, piklemem.
Oha.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sesi lan.
Aleykümselam, bir dakika. İçime attı bombayı it.
Geldi.
<laughs> Geç geç be.
Bir haber geç.
Sen niye sabit duruyorsun lan?
Be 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 be.
Lan oğlum. Bir de indi.
Yo. İşe bak.
Abi adam duvarın içinden smoke
Bak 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 şuna bak.
Güzel net bir
atıyor ya.
Mavi takım
Ya.
videoydu.
kazandı.
İyi bir video aldın kesin abi.
Bekle dur bekle, şu kaydı bitireyim, bekle bekle.
İyi.
Dur ben şu kaydı atayım.
Sövmeyeceğim.
User.